Anlat.
Bir zamanlar yaklaşık bir yıl önce ki zengin ölmüştür.
Bağır biraz.
Onu kim öldürdü diye düşünen fakir en sonunda dayanamayıp dışarı çıkmaya karar verir. Ama çıkmadan önce eşyalarını dolabına bırakır. Kim olduğunu bilmeyen fakir sadece onun dışarı çıktığını hatırlar. O da dışarı çıkmalıdır. O evet diye düşünür. Dışarı çıkmaya karar verir ve dışarı çıkar. Herobrine!
Özledin mi beni? He Minecraft delisi. Özledin mi? Şimdi seninle kavga edersem ölürsün. Seni şimdi öldüreceğim pislik zorba. Senin hayatını çaldım.
Yaklaşma bana!
Seni pislik bana vuramazsın. O zengin karını öldürdüm.
Ah!
Ne yapıyorsun? Ha şimdi seni bayıltıp kaçayım mı ben?
Git buradan!
Gideceğim merak etme, bir dakika bir dakika. Öyle böyle işler olmuyor Minecraft delisi Ekremcan. Ulan ben seni şimdi öldürmezsem. Neyse. Anam anam Diamond Diamond. Aa! Seni pislik herif.
Git buradan! Git buradan Herobrine!
Gidiyorum bekle. Seninle sonra görüşeceğiz.
Git! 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 Sen öldürdün onu!
Gidiyorum ama senle sonra görüşeceğiz seni pislik adam.
Git buradan!
Pislik adam. Sen bana kafamı tutuyorsun lan. Ha?
Git!
Seni pislik.
Senin okunu yemem. Git buradan! Terk et buraları.
Gidiyorum merak etme. Ama sonra yine geleceğim. Pislik adam.
Görüşeceğiz seninle pislik.
Ve aradan bir ay geçer. Evine girse. Ve aradan bir ay geçer. Artık kıştır. Ve Herobrine ezeli düşmanı olan Ekremcan'ın evine gelir.
Ama bir dakika bir dakika. Ama kanka daha girmiyorsun içeri sen. Ama Ekremcan hazırlıklıdır. Neden mi?
Çünkü geleceğini biliyordur.
Ekremcan bir kenara çekilmiş orada bekliyordur. Ve de sonunda Herobrine gelir.
Ve Herobrine. Nerede bakalım şu pislik? Bu sefer seni geberteceğim. Şu an.
Herobrine içeri girer ve dayak yemeye başlar. Çünkü eski fakirimiz ona saldırır.
Aa! Aa, gel buraya seni pislik Diamond. Aa! Bekle, seninle kavga etmek istemiyorum. Seni öldürmek de istemiyorum.
Vurma bana seni pislik. Senin yüzünden karımı kaybettim ben.
İnşallah kaybedersin.
Zaten kaybettim ki.
Onun canını aslında ölmedi. Onu sadece kendi kalemin içinde saklıyorum. O artık benim karım dostum. Onunla bütün gün ben ilgileniyorum. <laughs>
Pislik.
Seni pislik adam. Öldüreceğim seni, bekle. Bekle, öldüreceğim seni. Ve arkadaşlar burada kavga ederken Herobrine kaçmaya başlar. Ve fakir onu yakalayamaz.
Gitme buradan.
Dayak yiyeceksin pislik. Bir vuruşta adam bayıltır.
Aa!
Şimdi git kendi evine pislik.
Ah! Ah!
Kaç kaç kaç. Bütün gün ben karımla yaparken sen de orada. <laughs> Karısız karısız durursun. Ama karım benimle yapmak istemiyor yani. Ve şu anda <laughs> bir türlü ölmüyorsun ha. Gel bakalım öldürelim seni. <laughs> Bana bulaşıyorsun ha. Pislik. Gel şu eşyalarını topla. <laughs> Bütün mallar benim. <laughs> Neredesin lan? <laughs> Bütün mallar benim.
Maalesef Herobrine arkasına dönmeden fakir onun arkasından gelir. Ve de Herobrine'i tek vuruşta bayıltır. Çünkü çok sinirlenmiştir.
Herobrine'i öldürür. Herobrine giysilerini çıkarır ve yeni giysiler giymek için beklerken "Aa, seni pislik fakir!
Ta!
Seni pislik fakir, bana vurma! Vurma bana şerefsiz pislik fakir! Aa, aa!" Ve Herobrine ölür
Sanmıştırlar.
sanmıştırlar. Ve
Sadece Herobrine bayılmıştır.
sadece Herobrine bayılmıştır. 5 yıl sonra tekrar görüşmek üzere diyerek evinden çok ayrılmıştır. Ve fakir evinde uyurken Herobrine o evi gizlice izliyordur. Bir sonraki bölümde acaba Herobrine ne yapacak? Şu anlık bilinmiyor.
Yoksa fakir mi kazanacak?